Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte Belçika'da yüksek lisans yapmayı konuşacağız ve bunun için de Zeynep benimle birlikte bugün. Bilmeyenleriniz için Zeynep bu sene Belçika'da yüksek lisansa başladı. Tabii sen daha detaylı bilgi verirsin Zeynep'ciğim. Nasıl gidiyor? Birazcık kendinden bahseder misin bizi bilmeyen insanlar için? İlk defa bu videoyu açan ve bizi yeni gören insanlar için.
Tabii ki de. Bilkent Psikoloji mezunuyuz ikimiz de.
Hı hı.
2020 senesinde mezun olduk. Ve ben 2021'de Belçika'da KU Leuven Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladım. Psikoloji, Araştırma ve Teori isimli yüksek lisans bölümünde. İşte ilk dönemimin sonundayım şu anda. Böyle.
Süper. Ben çok fazla aslında uzatmadan genel hatlarıyla ufak ufak Belçika'da yüksek lisans arama süreci nasıl oldu, daha sonrasında başvurular nasıl geçti, bu konular üzerinde konuşmak istiyorum. İlk önce sorayım, sen bu okulu nasıl seçtin? Zaten çok iyi bir okul, çok bilinen bir okul ama hani senin kriterlerin nasıldı? Sen nasıl bu okula karar verdin?
Şöyle, ben aslında KU Leuven'i Erasmus döneminde ilk defa duydum. Erasmus başvurusu yapıyordum ve Belçika, bilmiyorum, içim ısınmıştı yani <laughs> Belçika'ya ve sadece KU Leuven'a başvurmuştum o dönemde. Ha, gitmek kısmet olmadı ama ondan sonra okulu bildiğim için yüksek lisans sürecinde araştırmaya başladım. KU Leuven nasılmış falan diye. Zaten psikoloji bölümünde dünya çapında ilk 20'de falan olması lazım. Hani psikoloji açısından çok iyi bir okul. Ve Belçika'da olması araştırma olanaklarının çok fazla olduğu anlamına geliyor. Çünkü araştırma demek para demek, para Belçika'da. <laughs> O yüzden o benim için bir etkendi ve araştırma. Yani aslında bu bölümde belirli bir alana odaklanmıyor eğitim içeriği.
Hı hı.
Şöyle yapıyorlar. Bize psikolojinin teorisini veriyorlar ve araştırma nasıl yapılır bütün bu psikoloji alt alanlarında onu öğretiyorlar. Dolayısıyla daha çok istatistik ağırlıklı bir bölüm. Ha, bu beni çok mutlu ediyor mu? Hayır, <laughs> çünkü çok yapamıyorum. Zorlanıyorum birazcık. Ama onun dışında çalışmak istediğim alanla beni yönlendirmesi güzel. Çünkü burada ne isterseniz onu çalışabiliyorsunuz. Çünkü çok fazla laboratuvar var, çok fazla farklı alanda çalışan hoca var. Ve ben daha çok neuroscience alanında çalışmak istediğim için başvurduğum psikoloji programları arasında en çok seçeneği olan bu okuldu. Ve o yüzden de buraya başvurdum.
Yani aslında senin de söylediğin gibi burası çok, senin okulun çok iyi bilinen ve çok başarılı bir okul ve çok fazla da araştırma imkanı var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla eminim ki birçok insan için çok ilk başta göz korkutucu, başvurmak için göz korkutucu bir okul olabilir. Peki sence başvuru süreci zor muydu? Başvurmak için ne gibi şeyler gerekiyordu?
Aslında başvuru şartları en az olan okuldu sanırım benim başvurduğum. Mesela Almanya'ya başvurmuştum hani burası dışında mesela. Orada çok daha fazla şart vardı. Burada mesela referans mektubu zorunlu değil. Bence insanların en büyük problemlerinden birisi bu. Kimden referans alacağız? Güzel yazacaklar mı? Zorunlu değil ama tabii ki hani varsa referansınız gönderebiliyorsunuz ve bu bir artı. Onun dışında GPA koşulu yok. Hani size demiyorlar ki GPA'niz 3,5 üstünde olmak zorunda başvurmak için. Böyle bir koşul da yok. Bir tek zorluğu buranı başvurmanın şeydi. Sizden hem lisede hem üniversitede aldığınız bütün matematik ve istatistik derslerinin ders içeriğini soruyorlar. Böyle bir liste hazırlıyorsunuz. Onun sebebi de buradaki istatistik eğitimine hazır mısınız? Hani uyumlu musunuz burayla diye görmek seviye açısından. Herhalde en zor şey oydu ama o da 2 saatte hazırlamıştım ben yani yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında tabii ki bir İngilizce yeterlilik şeyi var. Ben TOEFL puanıyla girdiğimi hatırlıyorum.
Hı hı.
Ama onun dışında zor bir yanı yok.
Aslında bu istatistikle alakalı ve matematikle alakalı çok fazla belge istemelerinin sebebi birazcık da senin bölümünün içeriğinden kaynaklanıyor. Peki diyelim ki başka bir bölümü veya yani hem psikolojinin içerisinde hem de başka disiplinlerde çalışan insanlar, sosyoloji, felsefe gibi alanlarda çalışan insanlar Belçika'da bir okula başvurmak istediğinde genel olarak böyle genel hatlarıyla hangi belgeler isteniyor söyleyebilir misin?
Yani temel şeyler, transkript isteniyor tabii ki.
Hı hı.
Bir niyet mektubu, motivasyon mektubu yazmanız gerekiyor. İngilizce yeterliliğinizi bildirmeniz gerekiyor. Lise diploması istiyorlar, üniversite diploması istiyorlar. Bunun dışında benim hatırladığım çok bir şey yok açıkçası. Bunlar temel olarak istenen şeyler.
Hı hı. Peki mesela sence tabii bu çok öznel bir şey olacak ama senin kendi sınıf arkadaşlarında da gördüğün, kendinde de gördüğün bu okula kabul almanı kolaylaştıran belli faktörler var mıydı? Yani hani muhtemelen şuna dikkat ediyorlar. Örneğin ortalaması yüksek insanları toplamışlar veya staj olabilir, araştırma geçmiş olabilir. Sence mesela özellikle psikoloji alanında senin okulunda hangi şeyler sizi öne çıkardı ve kabul almanızı sağladı?
Bence araştırma deneyimi burada en önemli şeylerden birisi. Çünkü benim şu an burada tanıdığım Türk insanlara baktığımda en azından ya da hatta yabancı insanlara da baktığımda hepsinin mutlaka bir araştırma geçmişi var.
Hı hı.
Ya lisans esnasında laboratuvarlarda çalışmışlar ya lisanstan sonra mola verip birkaç sene araştırma işinde çalışıp ondan sonra buraya başvurmuşlar. Bir de benim bölümümün özelinde söyleyecek olursam kesinlikle ama kesinlikle matematik ve istatistik. Yani bu aşırı önemsedikleri bir şey.
Hı hı.
Zaten kabul mektubu geldiğinde diyorlar ki Sizin istatistik bildiğinizi varsayarak sizi bu okula alıyoruz. Buna göre hazırlıklı gelin. Hani bir tık istatistik geçmişiniz varsa, lisanstayken bu dersleri aldıysanız ya da ne bileyim kendi araştırmanızın analizini yaptıysanız vesaire, bu da çok önemli bir etken.
Evet, istatistik gerçekten bu konuda belirleyici. <laughs> Ne yazık ki benim açımdan da böyle çok kendime güvendiğim bir alan değil çünkü.
Evet.
Peki Zeynep, şeyi de sorayım unutmadan. Şimdi Belçika'da okurken tabii farklı farklı yerlerde farklı diller konuşuluyor Belçika'nın içerisinde. Fransızca, Flemenkçe, İngilizce de aynı şekilde. Ayrıca bir dil gerekliliği, dil koşulu var mı yüksek lisans için?
Şöyle, eğer başvurduğunuz bölüm İngilizce ise yok.
Hı hı.
Ama burada şöyle çok enteresan bir durum var. Yani KU Leuven için söylüyorum bunu. Bu okul kurulduğu dönemlerde işte nasıl diyeyim, ülkedeki Fransızca konuşan kesim tarafından zorla Fransızca eğitim vermişler. Anlatabiliyor muyum?
Hı
Ve bununla ilgili bir eğitim devrimi yapılmış. Bundan 100-150 yıl önce belki, tam zamanını bilmiyorum ama ve o eğitim devriminden sonra buranın, bu bölgenin Flamans, işte Felemenk bölgesinin ana dili olan Felemenkçe eğitim vermeye başlamış KU Leuven. Ve o zaman koydukları kurallar hala devam ediyor. Eğer bir bölümün İngilizcesi varsa Felemenkçesi kesinlikle olmak zorunda.
hı.
Hani sadece İngilizce eğitim veren bir bölüm olamaz. Aynı bölümün bir de Felemenkçe eğitim veren bölümü var. Ama eğer bölümünüz İngilizce ise bu sizi ilgilendirmiyor. Felemenkçe ise tabii ki belli bir şeyinizin olması lazım. Felemenkçenizin.
Bu çok ilginçmiş aslında. Ben böyle bir şey hiç bilmiyordum, duymamıştım da daha önceden. Çok ilginç. Peki başka böyle eğitim sistemiyle alakalı, özellikle yüksek lisans genelinde konuşacak olursak, eğitim sisteminde gördüğün farklılıklar Belçika'da olan, çünkü bizim Türkiye'den de yüksek lisansını yapan arkadaşlarımız var. Aynı zamanda tabii lisans dönemiyle de karşılaştırmak gerekirse senin gördüğün farklı şeyler veya seni şaşırtan şeyler nelerdi?
Benim burada gördüğüm en farklı şey, burada bir eğitim yönelimi mi diyeyim, öyle bir şey var. Buna guided self-study diyorlar.
Hı.
Yani işte ne denir? Yönlendirilmiş kendi çalışma gibi. Bilmiyorum, çeviremedim.
<laughs>
Ama işte şöyle, öğrencileri kendi kendilerine öğrenmeye itekliyorlar. Ve bu esnada feedback vererek, geri bildirim vererek öğrenmeyi arttırmayı amaçlıyorlar. Ne demek istiyorum? Çoğunlukla sınıfa gitmiyoruz. Sınıfta hoca ders anlatmıyor. Ben mesela bu dönem 6 tane ders aldım. 6 dersimin sadece 2 tanesi için düzenli olarak her hafta sınıfa gittim ve hoca ders anlattı. Onun dışındaki bütün derslerde, mesela bir dersim vardı, Advanced Research Methods. Sadece ödev yaptık dönem boyunca. Yani bir dönemde 4 tane büyük ödev verdiler ve her Sonra ve ödev esnasında bir profesör, bir süpervizör bizim ödevimizi işte gözden geçirdi, bizi doğru yöne yönlendirdi, nasıl yapmamız gerektiğiyle alakalı. Ama kimse mesela bir araştırmanın nasıl yapılacağı ile ilgili bir detaylı bilgi vermedi bize, atıyorum. Ya da başka bir derste yine aynı şekilde bütün dersi öğrenciler sunum yaparak ilerlettiler. Hoca hiç ders anlatmadı. Buna da işte guided self-study diyorlar. Bu epey farklı. Çünkü mesela annemlere söylüyorum ben işte. Annemler soruyorlar bugün okula gittin mi diye. Diyorum ki okul yok, ders yok. Hani her şeyi kendiniz sisteme yüklenmiş ya videolardan izliyorsunuz ya ödev yapıyorsunuz kendi imkanlarınızla. Ve hocalara soru soruyorsunuz. Yani benim yüksek lisansta gördüğüm en önemli farklılık bu Türkiye ile kıyasladığımda.
Anladım. Gerçekten ilginç. Bana aslında seninle konuşurken ilginç gelen şeylerden bir tanesi de sizin yüksek lisans tezinizin birinci dönemden başlamış olması. Yani bu bana kişisel olarak çok ilginç gelmişti.
Şöyle, gerçekten enteresan, ben de çok şaşırmıştım. Ben buraya geldikten 2 hafta sonra bize bir mail attılar. Dediler ki işte önümüzdeki 2 hafta içinde yüksek lisans tezi konunuzu ve işte advisor'ınızı, danışman hocanızı seçeceksiniz ve çalışmaya başlayacaksınız. Normalde Türkiye'de nasıl olur? İlk sene dersleri alırsın. İşte ne bileyim literatürünü tararsın atıyorum. İkinci sene deney yapmaya başlarsın, veri toplarsın, sonra tezini yazarsın. Ama ben şu anda mesela ayın 22'sine kadar kendi master tezimin giriş kısmını teslim etmek zorundayım. Ve benim bütün master tezim bu sene içinde bitecek Mayıs ayına kadar. İkinci sene ne yapacağım? İkinci sene de benim bölümümün zorunlu kıldığı ve en az master tezi kadar önemsediği staj var. 6 boyunca tam zamanlı çalışır gibi bir staj yapacağım. O yüzden de hani master tezini ilk seneden bitirip ikinci seneyi tamamen staja ayırmak için böyle yapıyorlar.
Bu arada daha demin kesildi, tam duyamadım. Ne kadar süre boyunca bu devam ediyor demiştin?
Staj mı?
Aha.
6 ay.
6 ay. Anladım. Bu gerçekten çok ilginç. Yani hani demek ki hem staja da önem veriyorlar deneyim olarak. Tezi de erken almaları gerçekten benim çok şaşırdığım bir şey aslında Belçika özelinde. Bilmiyorum tabii.
Bir şey daha eklemek istiyorum bu farklılıklara. Şu anda aklıma geldi staj deyince. Burada yani biz normalde yüksek lisanslı bir alanda özelleşmek için yaparız. Hani çalışmak istediğimiz belli bir alan vardır ve o alanda gelişmek için yaparız.
Hı hı.
Burada tam tersi. Yani tek bir alana yoğunlaşmamızı istemiyorlar. Diyorlar ki mesela master tezi konunla staj konun birbirinden tamamen olmak zorunda.
Hı hı.
Ya da mesela araştırma yöntemleri dersinde 4 ödev yapıyoruz dedim.
Hı hı.
Dördünün de konusu birbirinden tamamen farklı olmak zorunda. Aynı konuda çalışamazsın. Buna sebep olarak da işte psikolojinin alanlarını keşfetmenizi istiyoruz diyorlar. Bu bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü zaten yüksek lisans yapmak isteyen birisi artık keşfedeceğini keşfetmiştir bana göre. Hani bir hedefi vardır, ona yönelik çalışmak istiyordur. Ama bu da önemli bir farklılık bence Türkiye'deki yüksek lisanstan.
Yani ben bunu Almanya için de hissediyorum. Almanya'da da ben böyle olduğunu düşünüyorum. En azından kendi bölümüm özelinde birazcık daha insanlara fırsat sunup neyi sevip sevmediklerini anlamaları için bir süre gibi de görüyorlar aynı zamanda yüksek lisansı. Tabii biz ikimiz de başlarken ne istediğimizi çok iyi bildiğimiz için bize biraz ilginç geldi bu hani deneyim edinme, daha doğrusu deneyim edinme değil de farklı şeyleri deneme kısmı biraz daha ilginç geliyor olabilir.
Evet.
Ama belki bazı insanlar da bundan faydalanıyordur yani o da tabii.
Tabii.
Onun dışında sormak istediğim şey şu. Şimdi Euro'nun şu an kaç olduğunu takip etmedim, edemiyorum. Güncel kurlu zaten söylemeye de gerek var mı bilmiyorum ama eğitim ücretleri acaba nasıl? Bir ücreti var mı buraya, oraya gelirken?
Evet. Eğitim ücreti var. Ve anladığım kadarıyla bu aslında ülkeden ülkeye değişiyor.
Tabii.
Ama benim gördüğüm Türkiye ayarındaki ülkeler için 1250 euro. Bir senelik ücret, dönemlik değil.
Hı hı.
Ve benim okulu seçmemdeki önemli faktörlerden biri de buydu. Çünkü Avrupa'da çok fazla ücretsiz okul yok. Bir Almanya'da var yanlış bilmiyorsam.
Hı hı.
Ve eğitim ücreti çok düşüktü Belçika'nın. 1250 euro bayağı hani ben <laughs> başvururken iyiydi. Şu anda tabii ki çok başka ama öyle 1250 Türkiye için.
Hı hı. Peki şimdi 1250 evet genel olarak Avrupa ülkelerine kıyasladığımız zaman gayet iyi bir miktar. Ama TL'nin şu an Türk lirasının şu anki değerini düşünürsek belki zor olabilir.
Aynen.
Bu durumda da bence birçok insanın kafasında olan şey, peki ben oraya gittim diyelim.
Hı hı.
Hemen iş bulabilir miyim? İş imkanları var mı? Öğrenci olarak çalışma iznim var mı? Senin bu konudaki bilgilerin, gözlemlerin ne?
Şöyle, öğrenci olarak çalışma izniniz var.
Hı hı.
Ama haftada maksimum 20 saat çalışabiliyorsunuz. Ve saatlik belli bir aralık var. 10,5 euro ile işte 12,5 euro arasında bir ücret alıyorsunuz çalıştığınız yere göre. Yani aslında hiç fena değil.
Hı hı.
Bir aylık geçiminizi sağlayabilirsiniz haftada 20 saat çalışarak. Ama şöyle, benim yaşadığım bölge için, yani Leuven, işte Felemenk bölgesinde kalıyor.
Burada Felemenkçe konuşulduğu için Felemenkçe konuşmuyorsanız iş bulmanız o kadar kolay olmayabilir. Yani bunun hani en iyi yolu üniversitede iş bulmak olur. Çünkü üniversitede birçok İngilizce devam eden proje var mesela, araştırma projeleri. Ben de şu an o projelerden birinde çalışıyorum mesela. Ama benim iş bulmam 2 ay kadar sürdü. Hani sürekli aradığım halde. O yüzden biraz vakit alabilir ve şansa da bağlı birazcık. Hani kimin iş aradığı o esnada önemli. Felemenkçe biliyorsanız ama işiniz kolay, istediğiniz yerde çalışabilirsiniz. Bir de burada yine Leuven'de özellikle insanlar çok fazla bisikletle yemek dağıtımı işinde çalışıyorlar. Ya benim tanıdığım çok fazla öğrenci arkadaşım hani iş bulamadıkları için bu şey gibi, yemek sepeti gibi yemek dağıtım şirketleri var birkaç tane. Onlara hemen başvurdular ve başvurur başvurmaz kabul edildiler. Çok küçük de bir şehir olduğu için bisikletle yemek dağıtıyorlar ve bu da bir iş aslında. Ama öyle çalışabiliyorsunuz yani.
Güzel. Yani aslında imkan var. Bazen dil sıkıntıları olabilir ama farklı, yani direkt alanınızla alakalı olmasa da başka yerlerden de iş bulabilme imkanınız var.
Evet.
O zaman bu biraz kişinin risk almasına da kalmış gibi bir durum oluyor bu durumda.
Evet.
Evet. Bir diğer soruma geçiyorum ki galiba bu benim şu an son sorum Zeynep. Bu yine tabii finansal bir sorum çünkü insanların yurt dışına çıkarken en büyük endişelerinden bir tanesi bu olduğu için ve Almanya'da da böyle bir sistem olduğu için mesela ben yüksek lisansımı yaparken bir bloke hesap açmam gerekiyordu. Benzer bir durum Belçika için geçerli mi?
Geçerli. Almanya'dakilerle aynı hatta şartları hemen hemen. Buraya yüksek lisansa gelmeden önce vize başvurusu için gerekiyor bu söylediğim şeyler. 3 finans seçeneğinden birini yapmanız gerekiyor. Ya bir bursunuzun olduğunu göstermeniz gerekiyor, ya bloke hesap açmanız gerekiyor, bunu söyleyeceğim az sonra, ya da bir garantörünüzün olduğunu göstermeniz gerekiyor. Burs okuldan alabiliyorsunuz, Belçika hükümetinden alabiliyorsunuz, Türkiye hükümetinden alabiliyorsunuz. Türkiye bursları diye bir site var, oradan bakabilirsiniz. Bu burs gösterme. Bloke hesap benim bildiğim en yaygın kullanılan şey. Şöyle oluyor. Belçika hükümeti size diyor ki senin burada bir senelik yaşam masraflarını karşılayabileceğini bize bir banka hesabı açıp oraya şu kadar para koyarak göster. Ben gelirken bu para yanılmıyorsam 9.000 euro gibi bir şeydi. Ve size 9.000 euroyu vize başvurusundan önce gönderiyorsunuz Belçika'ya, okula gönderiyorsunuz. Ve okul sizin adınıza bir bloke hesap açıyor.
Daha sonra siz Belçika'ya geldiğiniz zaman okulla işte ayarlamaları yapıyorsunuz ve okul her ay sizin banka hesabınıza bunu 700 euro şeklinde yatırıyor. Bu sizin buradaki aylık geçim kaynağınız oluyor aslında. Bu bloke hesap. Bir de garantör sistemi var. Onun nasıl işlediğini tam olarak bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla size her ay işte belli bir miktar parayı gönderebilecek birinin olduğunu belgelerle göstermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bu üç seçenekten biriyle finansınızı sağlayabiliyorsunuz Belçika'da.
Süper. Zeynep'ciğim, bunlar benim genel olarak sorularımdı. Aslında burada birazcık daha tabii hani sorsak daha fazla bir sürü soru vardır eminim. Hani ev arama, daha sonrasında vize işlemleri, her şeyi sorabiliriz aslında. Buraya geliş yapılacaklar, telefon hattı almak bile aslında yeni bir soru işareti olabiliyor birçoğumuzun aklında.
Evet. Çok, çok iş hepsi. Evet.
Ama şu anda genel olarak başvuru süreçleri ve de bir okul seçerken yapmamız gerek, yani o sürece dair sorularımızı sorduk genel olarak. Teşekkür ederim. Bence çok faydalıydı. Umuyorum ki siz de izleyenler de faydalı bulmuştur.
İnşallah, evet. Yani sorular sorabilirsiniz tabii ki yorumlarda her zaman.
Eğer
Bildiğimiz kadarıyla cevaplarız.
belki hatta bir ikinci bir soru cevap gibi bir şey yapabiliriz. İkinci bir video.
Tabii çok soru gelirse.
Evet, neden olmasın. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve de faydalı bulacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.